İtalya ve Amerika ciddi derecede ilgileniyor. Son zamanlarda Rusya ilgilenmeye başladı. Ülkemizdeki tabii turizmin bir parçası haline geldi burada. Öncelikle Dalyan bölgemizin, Muğla ilimizin, Antalya, İzmir, Aydın bu bölgedeki turizm bölgelerinin günübirlik turizm merkezi haline geldi. Antalya'dan sabah çıkıp günübirlik tura gelinebiliyor Dalyan'a. Biz de bunun bir parçası haline geldik. Dalyan'a günübirlik turlar düzenlenmesinde ciddi emekler verdik Antalya bölgesinde. Buraya günübirlik gelen turistlerin işte bu mavi yengeci görebilecekleri, canlılarını görüyor. İşte karetta kaplumbağaları görüyor. Bunun dışında yemek isterlerse hazırlanmış tesisimizi ona göre yaptık. Paketlenmiş mavi yengeçleri alıp teknede seyir halindeyken yiyebiliyorlar. Bu hale getirdik. Onun için ciddi bir potansiyel oldu. Tabii ki Dalyan'ımıza günlük bu Covid ortamının dışında 3000 ile 5000 kişinin geldiği gün oluyor. Çok ciddi bir rakamlar geliyor buraya. İztuzu plajına işte Dalyan Deltası'nda gezi yapmak için. Bunlara sunuyoruz. Ciddi derecede bir katma değere dönüştürmüş olduk mavi yengeci. Bu mavi yengecin yanında sadece mavi yengeç değil, işte bu botarga ve mumlu balık yumurtasını da sunuyoruz. İnanılmaz derecede Ruslar ilgi gösteriyor. Sanıyorum herhalde bizim geliş gidiş en büyük pazarımız Rus pazarı olacak diye düşünüyorum. Mevsimsel olarak işte yaz balığı Haziran ayında başlıyor. Şu anda Ekim ayındayız. Hala devam ediyor. İyi bir istihsalimiz var. Önümüzdeki Ekim ayı sonu gibi Kasım'la beraber kış istihsalimiz başlıyor. İkisi de birbirine karışmış oluyor. Her ikisinden de bu balık yumurtası işte botarga, mumlu balık yumurtası devam ediyor. İnşallah yani balık istihsalimizde ciddi rakamlara ulaştık. 300-350 bin kilo olan istihsalimiz bir hayli 700 bin kilolara kadar çıkmış durumdayız. İnşallah daha da ileriye götürmeyi planlıyoruz. Tabii ki bizlerin de bazı bu üretimler sürecinde yasal sıkıntılarımız var. Bir taraftan da bunları aşmaya çalışıyoruz. İnşallah kısa zamanda bazı sorunları aşarız. Hedefimiz istihsalin 500'lerde değil milyon kiloları aşmak. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz. Dalko Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi'nde elde edilen bu balık yumurtasıyla ilgili yurt dışındaki işte arkadaşlarımız görevli gitmişti, davet edildi oraya.
2001'in.
İtalya'da Türkiye'ye verilen birincilik ödülü. Siz de tahmin edersiniz ki bir İtalyan'ın, bir Amerika'nın veya bir Avrupa ülkesinin Türkiye'ye çok öyle birincilik ödülünü çok kolay verilebilecek bir durum Söz konusu olmuyor. Gerçek hak ettiği ölçüde kazanılan bir birincilik ödülü. Dalko Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi'nin botarga ve mumlu balık yumurtası olarak. Teşekkür ediyorum.